Arkadaşlar merhaba. Kimya Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kimyasal tepkimelerde hız ünitesinde ortalama ve anlık hız soruları nasıl çözülür, pratik yolları nelerdir? Bu videoda bunu göreceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Eten gazının yanma tepkimesini vermiş bize. Sonucunda karbondioksit ve su meydana gelmiş. Ne istiyor bizden? Tepkimesi için reaktiflerin harcanma hızlarıyla ürünlerin oluşma hızları arasındaki ilişki istiyor. Birinci taktiğimiz şu arkadaşlar. Aynı tepkimede olduğu gibi ne yapacağız? Başlarına TH yazarak yan yana bunları birbirine eşitleyeceğiz. İlk adımımız bu. TH C2H4 eşittir TH O2. O da eşittir TH karbondioksit ve TH H2O şeklinde yan yana yazdık eşitlik halinde. İkinci adımımız şu. Katsayılarını payda olarak yazalım. 1, oksijen önünde 3 var. 3, 2 ve 2 şeklinde yazdık. Şimdiki adımımız paydalarını eşitlemek. Bu arkadaşlar en yakın 6'da eşitleniyorlar. O zaman buradaki suyumuzu 3 ile, karbondioksiti 3 ile, oksijen 2 ile ve C2H4'ü 6 ile genişletirsek aynı paydada buluşmuş olurlar ve paylarını birbiriyle kıyaslayabiliriz. Buradan düzenleme yaparsak 6 TH C2H4 eşittir 2 TH O2'ye, o da eşittir 3 TH karbondioksite, o da eşittir 3 TH H2O şeklinde bir karşılaştırma ortaya çıkartabiliriz. Cevabımız bu şekilde Ceyhan olmuş oldu arkadaşlar. İlk soru tipimiz böyleydi. İkinci soru tipimize bakalım. Bu soruda arkadaşlar amonyak bize parçalanma denklemini vermiş. 3 litrelik bir sabit hacimli kabın içerisinde 3,4 gram amonyak gazımız 10 saniyede tamamen parçalanmış. Buna göre H2 gazının ortalama oluşma hızını bizden molarite bölü saniye cinsinden istiyor arkadaşlar. Burada iki tane yöntem kullanabiliriz. Birinci yöntem amonyağın harcanma hızından H2'nin oluşma hızına geçebiliriz. Veya daha pratik bir yöntemle amonyak molü üzerinden H2'nin molüne geçeriz. Oradan molariteye çevirip saniye böldüğümüz zaman da bize H2'nin oluşma hızını verir. İkinci yöntemi kullanmak daha mantıklı olacak bu soruda. Önce amonyak gazımızın kaç mol olduğunu bulalım. 3,4 gram varmış elimizde. Molekül ağırlığımız 1 azot 3 tane hidrojenden 17 yapar. Böldüğümüz zaman 0,2 mol 10 saniyede amonyaktan harcamışız demektir. O zaman amonyağın üzerine 0,2 mol olarak yazalım. Şimdi taktik şu arkadaşlar. Katsayılarla moller arasında doğru orantı vardır. Katsayı 2 iken 0,2 mol harcadıysam eğer katsayısı 3 olan H2'de ne olacaktır? 0,3 mol oluşacaktır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. 2'de 0,2 ise 3'te 0,3 olur dedik. Şimdi biz H2'nin mol sayısını biliyorsak bizden hızı molarite bölü saniye cinsinden istiyordu. Biz önce H2'nin bir molaritesini bulalım. Molarite neydi arkadaşlar? N bölü V. Kaç molümüz vardı? 0,3. Kabımız kaç litrelik bir kaptı? 3 litrelik bir kap. Böldük 3'e. Buradan 0,1 molar olarak bulmuş olduk. Hemen hızımıza geçebiliriz artık. R H2, H2'nin ortalama oluşma hızı ne kadar bir derişim değişimi olmuş? 0,1 molar. Bizden ne istiyordu? Bunun molarite bölü saniye cinsini istiyordu. 10 saniyede gerçekleşmiş. Böldük 10'a. Buradaki işlemimizi yaptığımız zaman 10 üzeri eksi 2 molarite bölü saniye cinsinden biz H2'nin oluşma hızını bulmuş olduk arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bu soruda hidrojen gazının zamanla derişimdeki değişimi vermiş bize. Diyor ki çizilen grafik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimenin anlık hızı zamanla azalır. Arkadaşlar tepkimenin anlık hızı zamanla azalır. Tepkimenin anlık hızının en yüksek olduğu an başlangıç anıdır. O yüzden birinci öncülümüz doğru. Zaman derişim grafiğine T anında çizilen teğetin eğimi ortalama hızı verir. Ortalama hızı değil arkadaşlar. Bize eğim anlık hızı verir. Bu eğimden anlık hızı bulabiliriz. Tepkimenin başlangıç hızı en yüksektir. Ne demiştik? Tepkime başladığında başlangıçtaki hızı en büyük hızdır demiştik. Üçüncü öncülümüze doğru cevabımız Edirne. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bu soruda diazot pentoksit bileşiğinin derişim zaman grafiği verilmiş arkadaşlar bize. Bizden soruda NO2 gazının, azot dioksit gazının 20. saniyedeki anlık hızını istiyor. Biz öncelikle diazot pentoksit bileşiğinin anlık hızını bulacağız. Buradan da azot dioksit gazının anlık hızına geçiş yapacağız. Şimdi anlık hızla ilgili şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar size. Anlık hız nasıl bulunur? Anlık hız derişim zaman grafiğindeki çizilen eğime bir teğet çizerek bulabiliriz. Anlık hız eşittir eğim. Şurada kırmızı çizgilerle görmüş olduğunuz yer bize eğime karşı çizmiş olduğumuz teğetimiz. Bu teğetin eğimi yani tanjant alfası sinüs bölü kosinüs bize anlık hızımızı verecek. Kaçıncı saniye sorduğunun bir önemi yok arkadaşlar. Hangi saniyeden alırsak alalım bizim eğimimiz hep aynı çıkacağı için anlık hızımız da hep aynı olacaktır. Hemen buradan tanjant alfayı hesaplayalım. Tanjant alfa eşittir.
0,5'ten 0'a inmişim arkadaşlar. 0,5 eksi 0 bölü geçen süremizde 0 ile 40 saniye arası bölü 40. Bizim buradan bulmuş olduğumuz 0,5 bölü 40 değeri kime aittir? R N2O5'in anlık hızına eşittir dedik. Şimdi biz N2O5'in anlık hızını biliyorsak buradan NO2 gazına geçiş yapabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? R N2O5 bölü katsayısı kaçtı N2O5'in? 2 eşittir RNO2 bölü katsayısı kaç? 4 bölü 4 şeklinde yazdık. Şurada gerekli sadeleştirme yapalım. Şuraya 2 yazarsak işlemimize devam edebiliriz. Biz N2O5'i kaç bulmuştuk arkadaşlar? 0,5 bölü 40 bulmuştuk. Bu da eşittir RNO2 bölü 2 idi. Şöyle sadeleştirelim. Şurada 20 kaldı. 5 bölü 2 2,5. 2 sıfırda kaydırdığımız zaman 0,025 şeklinde NO2 gazımızın anlık hızını, 20. saniyedeki anlık hızını bulmuş olduk. Cevabımız Ceyhan. Bir sonraki sorumuza geçelim. Belirli bir sıcaklıkta sabit hacimli kaba 0,5 mol XY3 gazı koymuşuz arkadaşlar. Tepkimesine göre 100 saniye sonra kapta toplam 0,8 mol gaz bulunuyormuş. Bizden X2 gazının oluşma hızını soruyor. Mol, mol bölü saniye cinsinden. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Burada şöyle bir taktik uygulayabiliriz. 2XY3 X2 artı 3Y2 başlangıç tepkime sondan elimizde ne kadar X2 oluştuğunu buradan saptayabiliriz. Başlangıçta elimizde 0,5 mol XY3'ümüz varmış. X2 ve Y2'den şu anda yok. Katsayının orantılı olarak azalacaktır arkadaşlar. Katsayısı 2 olduğuna göre eksi 2A buradan azalmış oldu. Katsayısı 1 olduğu için x2'nin artı A kadar oluşmuş oldu. Katsayısı 3 olduğu için y2'nin de artı 3A kadar da buradan oluşmuş oldu. Son durumda kabımızın içerisinde 0,5 eksi 2A XY3'ten A mol kadar x2'den ve 3A mol kadar da y2'den bulunmakta. Bize şöyle bir bilgi vermişti. Tepkimeden sonra kapta toplamda 0,8 mol gaz vardı. Şuranın toplamı neye eşitmiş arkadaşlar? 0,8'e. Buradaki toplama işlemini yaparsak 0,5 artı 2A eşittir 0,8 ise 2A eşittir 0,3, A eşittir 0,15 değerini bulmuş oluruz.
A değerimiz 0,15 ise demek ki x2'nin son durumdaki harcanan miktarı ne kadarmış arkadaşlar? 0,15'miş. Hemen buradan x2'mizin oluşma hızını hesaplayalım. 0,15 mol bölü bize ne demişti? Saniye cinsinden istiyordu. Böldük 100'e. Düzenlersek yukarısı 15 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü aşağısı 10 üzeri 2. Buradan cevabımız 15 çarpı 10 üzeri eksi 4 veya 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak buluruz. Cevabımız Adana. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Tepkime hızı ile ilgili diğer soru tiplerini görmek için bir sonraki videoya bakınız. Kimyalı günler.